Dede yapma. Konuşan araba çalışmaz mı hiç? Bu gece mi? Kesin mi?
Evet.
Dede, onu son kez görebilir miyim?
Benim biraz işim var. Sen girip bakabilirsin.
Merhaba gölge. Yine ben geldim. Biliyor musun? Sen çok ama çok güzel bir arabasın. Dedemin öyle sert konuştuğuna bakma.
Lütfen gölge, lütfen. Çalışır mısın? Oo, koltukların da çok rahatmış. Bu gece burada uyuyabilirim.
Seni öyle sevdim ki, biliyor musun, hayal görmeye başladım. Hurdalıkta belki yeni arkadaşların olur. Keşke birlikte bir fotoğrafımız olsaydı.
Komut algılandı.
Teşekkür ederim gölge, teşekkür ederim. Ön kapıyı açar mısın?
Komut algılandı.